Efendim Serdar.
Başkanım neredesiniz?
Akvaryumun en sondayız. Müsteşar Bey de yanımızda.
Heh, güzel. Biz burayı temizledik başkanım.
Tedbir amaçlı bir süre daha biz burada kalalım. Tam emin olduktan sonra bana bilgi ver.
Emredersiniz.
Tamam geçti bak, sesler bitti. Tamam. Gül bakayım. Ha? Efendim?
Merhaba Halit Başkan.
Yine başaramadın. Aşağılık herif.
Neyi?
Sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Bence sen bir şey bilmiyorsun. Ben teşekkür beklerken yine suçlamalarınla karşı karşıyayım Halit.
Bundan sonra suçlamak falan yok. Seni gördüğüm yerde direkt öldüreceğim.
Ne yaşadın bilmiyorum ama biraz sakin ol Halit Başkan. Çünkü şu anda hayatının en önemli anındasın.
Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ruh hastası.
Sana kızını gönderdim. Artık kavuşma vaktiniz geldi Halit.
Gürcan şurayı büyüt. Şunu. Büyüt, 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 büyüt.
O. Ceren bu.
Tuzak. İnsanları bilerek akvaryumda topluyorlar.
Çabuk, çabuk Halit Başkan'ı ara Uzay, çabuk.
Serdar, neredesin?
Burayı temizledik, kontrolümüz altında.
Hemen akvaryumun sonuna gidiyorsun Serdar. Bu bir tuzak. Ceren akvaryumda. Halit Başkan'a ulaşamıyorum.
Her şey bitti Halit. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Her şey buraya kadar. <laughs>
Çok kalabalıklar.
Dayı şarjör.
Bu sondan bir idareli kullan.
İyi değil mi herkes? Başkanım. İyisiniz değil mi Sayın Başkan?
Söyle.
Acilen buradan çıkmamız gerekiyor.
Ne oldu?
Baba.
Ceren. Sakın olduğun yerden kıpırdama. Sakın.
Çabuk herkes terk etsin burayı, çabuk. Başkanım, siz de gidin. Çabuk, çabuk. Sakin olun. Sakin olun. Hızlı, hızlı.
Ceren.
Ben geldim baba.